Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün akvaryum üzerine bir video daha çekeceğiz. Çünkü neden bir akvaryum üzerine bir video daha çekeceğiz? Akvaryumda kendi sağlık problemlerim nedeniyle akvaryumla ilgilenmediğim için balıklarım hasta oldu ve çok zor müdahale ettim. Çok uğraşlar verdim ama çok basit bir çözümü vardı. Yine de çözemedim. Bu videolarla size kolaylık olsun ama ilk önce bir akvaryumda dikkat edilmesi gereken unsurları anlatarak geçeceğiz. İlk önce birinci maddemiz, eğer bir akvaryumu sevmiyorsanız, akvaryumla ilgilenmekten üşendiyseniz akvaryumu devam ettirmek hem sizin için eziyet hem balıklarınız için eziyet olacaktır. Akvaryum akvaryum olmalıdır. Mesela kural, birinci kural. Bu birinci ilk ana fikrimizden sonra akvaryum eğer sevmiyorsanız akvaryum size eziyet gelir ve bir canlılara eziyet yapabilirsiniz. Bunu ben yaşadım. Sağlığımdan dolayı bakamadım. Çok balık kaybettim. Çok üzgünüm ve tekrardan balıklarımı çoğaltmaya çalışıyorum. Bu birinci konu. Akvaryum sevgi işidir. Akvaryum akvaryum gibi olmalıdır. Bizim akvaryum biraz akvaryumdan büyük bir tank. Uzunluğu büyüklüğü epey büyük ama gördüğünüz gibi kavanozda balık beslenmez. Yani akvaryumda kavanozda balık beslemeye kalkmayın. Çünkü elinizdeki bir can yani kısa sürede hayatını kaybedecek ve size üzüntü verebilir. Akvaryumumuzun ebatına göre balık popülasyonunu arttırın veya çoğaltın. Gördüğünüz gibi şu an popülasyonumuz az. Çünkü kaybettiğimiz balıklarımız var. Bu popülasyon canlı doğuran olduğu için artacak. Arttığı zaman şurada gördüğünüz küçük akvaryumlarımız var. Onlara geçiş yapacağız. Ve böylelikle popülasyonumuzu sayacağız. Akvaryumda suyunuz hep taze olmalı. İyi filtrelemeye sahip olmanız lazım. Bu filtrelemeyi birazdan yakinen kendimizle anlatacağız. Akvaryum içinde dengeyi sağlamamız lazım. İç filitre, dış filitre, üst filitre hepsinin birer tane olması gerekir. Hepsinin ayrı görevi var. Bu filitre çok iyi, tek başına iş görür. 6 ay sürer, 7 ay sürer. Diş çekimi, iç çekimi yapmanıza gerek yok. Lafları hep yanlış. Ve dış çekim gereklidir. Dış çekim önemlidir. Filtreniz ne kadar iyi olursa olsun bakteri kültürüne, bakterinin verdiği hastalıklara karşı etkilidir. Parazitlere karşı, dışarıdan gelen parazitlere karşı bakteri kültürü işe yaramaz. Balıklarınızı hasta eder. İç parazit ve dış parazit diye bak balıkların parazit şekli değişir. İç parazitler farklıdır. Dış parazitler farklıdır. Bunları da anlatacağım şimdi. Uzun bir video olacak. Bunların hepsini anlatacağız. Balıklarınızın uyum içinde yaşamasına özen gösterin. Mesela benim balıklarım şu an canlı doğuran. Canlı doğuranların içine beta, ciklet gibi balıklar konulmaz. Cikletler kendi aralarında yaşayabilir. Mesela Japonlar kendi aralarında yaşayabilir. Canlı doğuran koyarsınız mesela Japon şeyine. Japonluğun kuyrukluğunu yedirebilirsiniz veya Japonlar canlı doğuranı zarar verirler. Balıkların yemleri farklı olması gerekir. Burada gördüğünüz gibi yakınlaşıyoruz. Bunu da anlatacağız. 4 çeşit balık yemi var. Hepsi de kaliteli ve güncel. Eğer bu yemlerde tercihiniz olmazsa hepsinin ne işe yaradığını da anlatacağız. Balıklarınız sağlıklı beslenemez, büyüyemez ve doğurmaz. Yem verirken bütün motorlarınızın kapalı olması ve yemi balıkların konsantre olmasını sağlamanız gerekiyor. Ve ayrıyetten yem verirken bir seferde boca etmeyin. Balıklarınızın yiyebileceği kadar sık aralıklarla az az vermeniz veya uzun aralıklarla yine az az vermeniz yeterlidir. Çok yem aç kalıp da balık öldüğünü ben duymadım. Hiç de rastlamadım kendim. Ama çok yem vermekten balıklarınız hasta olabilir. Balıklarınız eğer hastaysa ayrı bir karantina şey yapabilirsiniz. Ama benim gibi geç kaldıysanız ve balıklarınızı kurtarmakta zorluk çekiyorsunuz ve büyük bir tankınız varsa ve küçük balıkları alıp da onları yakalamakta zorluk çekiyorsanız kocaman bir akvaryuma tedavi uygulayabilirsiniz. Burada büyük ana tanka tedavi uygulanması yanlıştır diyen laflar da yanlıştır. Doğru olanı esasında hasta balığı karantina akvaryumuna aktarıp tedavi etmek doğrudur. Ama yakalayamadınız bütün balıkları bütün akvaryuma sıçradıysa tamamen akvaryumun motorlarını bile her şeyini çekip sıfırdan yıkamak doğrudur. Bundan önceki akvaryumda gördüğünüz gibi bütün akvaryumdaki motorları alıp yıkadık. Bunun haricinde şimdi başımıza geleni anlatalım. Biz hasta olduk. Ameliyat da geçirdiğimi biliyorsunuz ve biraz sıkıntılar yaşıyordum. Bu arada hatta Lego yapmayı da bıraktım. Çünkü kaldırmada, koparmada zorluk çekiyordum. Dışarıdan gezinti olsun diye bayram günü gittim. Kendime yeni çünkü akvaryum benim için çok önemli. 2013'ten beri akvaryum yapıyorum. Bu akvaryumu seyrederken çok mutlu oluyorum. Psikolojik sıkıntılarımı atıyorum. Rehabilitasyon gibi yeni balıklar alayım ve bu güzelliği tekrardan yaşayayım.
Ve hızlıca kendime geleyim ve iyileşeyim diye yeni balıklar almaya gittik ve aldığımız balıkları dikkatsizce karantina akvaryumuna koymadan tekrardan bir saat bekletip hemen ana tankın içine koyduk. Aldığımız balıklar de ana tanktaki balıkları ve ana tanka uyum sağlayamadı ve kuyruk sıkışması denilen bir hastalığa yakalandılar. Zaten burada iki tane yanlışım vardı. Hastaydım. Akvaryumu iyi temizlememiştim. Akvaryum yeni balığa alışık değildi. Beklemiyordu. İkinci yanlış, yeni aldığım balıkları kontrol etmeden her zaman aldığım yerden güvenle aldığım için direkt akvaryuma koydum. Akvaryumcuyu da suçlayamam. Bütün suç kendimde. Çünkü balıkların bağışıklık sisteminin gücünü bilmeden var olan bakteri dengesini içine attım ve bağışıklık sistemi bir anda çöken balıklar kuyruk sıkışması parazitini bütün akvaryuma yaydı. Ve bu arada balık kaybetmeye başladım. Geç mücadele ettim. Ama en sonunda kendimi bütün gücümü toplayarak akvaryumdaki hiçbir balığı ayırmadan, çünkü gördüğünüz gibi bu bir tank ve bütün balıklar hasta olunca karantina şeye gerek yok. 4 gün boyunca gördüğünüz gibi şu ilaçlarımı kullandım. Baktı Cooper, My Cooper ve su düzenleyiciler mavi damla boyunca akvaryumun içine kullandım. Böylelikle akvaryum 4 günün sonunda bakterilerden temizlenmiş oldu, parazitlerden temizlenmiş oldu. Ama o arada bakteri kültürü de öldü ve artık motorların yıkanması, tamamen değişmesi gerekti ve bütün motorları tamamen yıkadım. Akvaryumu 4/1 su çektim. Ondan sonra tekrar taze su koydum. Tekrardan yarı yarıya su çektim. Dip temizliğini yaptım. Bütün içindeki taşlara kadar yıkadım ve şu an akvaryumum güzel. Peki nasıl bir akvaryum olması gerekiyor? Sizin? Gördüğünüz gibi akvaryumumuzda iç filtreler var. İç filtrelerimiz Bilinen ve tanınan şey, marka söylemek istemiyorum ama yine de söyleyeyim. Biyofiltreler dediğimiz Monera ve Flora'lar var. Gördüğünüz gibi burada çok güzel. Yıllardır bu motorları kullanıyorum ve hiçbir sıkıntısı yok. Bakteri tutuşu çok harika. Şu an bakterileri göstermiyorum çünkü baştan yıkadığım için döngüsünü görüyorsunuz. Buradan alttan filtre alıyor. Burada bende süngerler var. Neden süngerler var? Yavrular var. Yavru doğuran, canlı doğuran var. Bu yavruları çekmemesi için filtrelerimiz var. Ondan sonra burada pipo filtrelerimiz var. Pipo filtre olmazsa bir akvaryumda olmaz abi. Neden olmaz? Çünkü bakteri dengesini sağlar. Bakteri dengesi iyi olan akvaryumda eğer dışarıdan etki olmazsa parazit de çok zor gelişir ve balıkların hasta olma ihtimali çok az olur. Burada yine aynı biyofiltreler var. Gördüğünüz gibi. Ve burada sadece dibin içindeki pisliği çekmek için bir kafa motoru çalışıyor. Ve burada bildiğiniz gibi dış filtremiz var. Dış filtresiz de akvaryum olmaz. Dış filtreye gerek yok diyenler hep kandırıkçılık yapıyorlar. Bu filtrelerin hepsi içeride. Dış filtrede kömür var. Kömür olumsuz bakterileri, yararsız bakteri absorbe ediyor kendi içinde ve şey yapıyor. Ha, unutmayalım. Bu bakteri parazitlere karşı savaşırken ısı derecesini çok yükselttim. 28, 29, 30'lara vurdu. Siz kendi balıklarınızı tanırsınız. Şu an hala ısı derecesini düşürmedim. İçerideki şey var. Burada gördüğünüz gibi yine aynı grubun filtresi var. Burada. Onu da göstereyim. Bu da çok iyi bir sistem. Bundan da çok faydalanıyorum. Gördüğünüz gibi burada su akışı var. Aşağıya su dönüyor. Ve kendimin yarattığı bir sistem var. Gördüğünüz gibi burada üst filtre yarattım. Üst filtrenin üst kısmını bunu 1 milyoncuk veya plastik satan yerlerden aldım. İçini üstünü deldim. Kafa motorlarının yan tarafını ona verdim. Taş var. Ondan sonra kömür var. Ve yine Sünger var ve buradan akıyor. Yine buradaki süngere akıyor ve buradan da akvaryum akıyor. Böylelikle çok harika bir filtreleme sistemi var bu akvaryumun. Bir tane daha bir filtre almak istiyorum. V15 denilen. O da çok harika bir sistem. Sadece sünger ve bakteri sistemini sağlıyor. O da bu akvaryuma yakışır ama şu an için şu dengeyi sağladıktan sonra almayı düşünüyorum. Birazcık da pahalı geliyor. Neye göre pahalı dersen şu anki duruma göre uygun fiyat olabilir ama şu an benim bu kadar filtrem varken, filtrasyonum varken ona para vermek işime gelmiyor. Ama siz ilk aldığınızda V15 diye bir filtrasyon sistemi var. Onu tercih edebilirsiniz. Orada sadece bir yanlış var. Dip çekimini sonlandırıyor veya bitiriyor hikayesi. Hiçbir makine filtreleme sistemi bunu sağlamaz. Dip çekimini yapmanız gerekir. Çünkü yapmazsanız bu hastalanmayı çabuk öğrenirsiniz. Bakın dip cap canlı, gördüğünüz gibi tertemiz. Bu kadar uzun sürdü. Daha çok anlatacaklarım var. Ama bir sıkıntıyı nasıl bertaraf ettiğimi anlattım. Çok YouTube'dan kanal seyretmeye çalıştım. Ama hepsi haklı olmakla birlikte benim de kendi derdime dermanı olmadı. Çünkü ben kocaman bir tank sahibiyim. Ebatım büyük, büyük, filtrasyonlarım çok iyi. Ama bakım yapmadığım için bu filtrasyon işe yaramadı. Dikkatsiz davrandığım için yine işe yaramadı. Tekrarlarsak dışarıdan balık aldığınızda direkt tankınıza veya akvaryumunuza koymuyorsunuz. Onları gözlem altına yapıyorsunuz. Ne kadar iyi bir filtrasyonunuz olursa olsun, su sistemi dahi olsa sizde, eğer temizliğini yapmazsanız belli bir süre sonra o bakterilerle parazitler bir araya geldiğinde yararlı bakterilerin etkisiz olduğunu göreceksiniz ve pişman olabilirsiniz eğer balıklarınıza bağlılığınız varsa. Benim balıklarıma çok bağlılığım var. Onlar benim çocuklarım gibi. Biliyorsunuz çocuklarımı ne kadar sevdiğimi, onlarsız hayatta yaşayamayacağımı bildiğiniz gibi balıklarım da aynı değerde. Bu videoyu da onun için yapıyorum. Balığı seviyorsanız, balığa bağlıysanız bakacaksınız. Eğer bakmayacaksınız lütfen balık alıp da bu maceraya başlamayın. Hayatınızda en doğru yapacağınız şey de bu akvaryumdur. Sizi sakinleştirir, hayal dünyanızı geliştirir. Verdikleri değer çok büyüktür. Sevgiyi aşılar size ve burada kesim daha İleriki tarihlerde başka videolar çekersem bilmiyorum, akvaryum videosunu çekmeyi sevmiyorum çünkü nazar değecek diye korkuyorum. Maşallah demeyi unutmayın. Burada amacımız size faydalı olabilmek. Buradaki videoyu sonuna kadar seyredin. Burada sizin çıkartabileceğiniz dersler var. En önemli dersler balığı sevmeniz. İyi akşamlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hatta bu videoyu beğendiyseniz, yararlı görüyorsunuz, paylaşmayı da unutmayın. Sevgiler, saygılar Sezer Ok Legoman'den. Lego olmayan bir video izlediniz. İyi akşamlar, sevgiler. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Hep sevdikleriniz yanınızda olsun.